Evet, yeni bir videodan hepinize merhaba. Model üç kaç yakıyor serimizin son bölümü olan Supercharger bölümüne hoş geldiniz. Birinci ve ikinci bölümleri izlemediyseniz lütfen linklere tıklayarak o bölümleri izleyin. Sonrasında Supercharger'ı izlediğiniz zaman çok daha iyi oturacaktır. İlk bölümde bizim yani evimizde veya evimizin önünde garajda bulunan normal bir yüz on voltluk e, duvar e, prizine takarak şarj etmeyi denedik. İkinci bölümde level iki denilen iki yüz kırk voltluk e, ve yaklaşık altı yedi kilowatt saat arası enerji aktarımı yapan e, dışarıda bulabileceğiniz istasyonlara, şarj istasyonlarına bağlayarak test ettik. Ve şimdi de Tesla'nın meşhur olduğu Supercharger e, ekosistemi içerisindeki bir Supercharger'a giderek bunu test edeceğiz. Öncelikle hani ben size konuşurken biraz yola çıkalım. Öncelikle konuşurken ben size nasıl bulunduğunu, Supercharger'la alakalı bilginin ilk olarak hani uygulamadan mı bulunuyor, internetten mi buluyorsunuz veya aracın içerisinde bunu size gösteren herhangi bir yer var mı? Biraz ondan bahsetmek istiyorum. En kolay şekilde bu Tesla'nın bizim bildiğimiz bu kullanıcı ekranında hem gösterge paneli hem yol bilgisayarının içinde bulunduğu bu tablet on beş inçlik tabletinde tabii ki Supercharger bilgisi de mevcut. Supercharger bilgisi şehrinizde ne kadar varsa, ne kadar uzaklıktaysa, hatta Supercharger'ı tıklayıp beni buraya götür dediğiniz zaman Supercharger'a gittiğiniz anda yüzde kaç batarya ömrünüzün, menzilinizin kalacağını, yüzde kaç şarjınızın kalacağını da gösteriyor. Öyle bir arayüz tasarlamış Tesla. Gelin Supercharger'a gidelim. Bugün soğuk bir gün ama güneşli bir gün. Buna Anadolu'da ışıldıyor da fışıldıyor derler. Böyle bir güzel günde size Supercharger'la alakalı videomuzu göstereyim. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, Supercharger'a geldikten sonra yapmanız gereken işlem gerçekten çok kolay. Diğer hani level ikideki gibi bir kart okutmaya falan gerek yok. Benim araçla beraber bir altı aylık bedava Supercharging geldiğinden dolayı benim hani bir kredi kartı tanımlamaya veya banka hesabı tanımlamaya gereğim de yok. Tesla'nın e, bize Tesla hesabımıza girip yapmamız gereken tek şey Supercharger'a geldikten sonra, bu da bu arada Yeni tasarım Supercharger'lar. Bu eski tasarım Supercharger'lar daha hızlı olan yüz kırk beş kilowatt saate kadar çıkacak Supercharger'lardan da burada var. Ama orası böyle biraz daha otoparkın alt katı olduğu için, hani ışık konusunda çek, çekime çok uyumlu olmadığı için ben burada çekim yapmayı tercih ettim. Bu biraz daha yavaş şarj edecek. Benim beklentim altmış yetmiş arası bir kilowatt saat değeriyle şarj edeceğini bekliyorum ama e, işlem gerçekten çok kolay. İşlemde yapmanız gereken tek şey şuradan Supercharger e, fişini aldıktan sonra üzerinde bulunan bu gümüş tuşa basarak, daha doğrusu şöyle araca gösterip tuşa basmanız ve tuşa bastıktan sonra açılan kapakla beraber soketine takmanız. Şu an buradaki ışıklandırma diğer e, level bir ve level ikide olduğu gibi e, mavi yanıp sönmeye başladı. Şarja hazır olduğunu gösteriyor. Gelin aracın içerisindeki ekrana bakalım. Oradan konumuza devam edelim. Evet, gördüğünüz gibi şu an saat yaklaşık e, tam iki diyelim, on dört diyelim. Ve Supercharger'la olan hani biz bağlantımızı saat on dört civarında, on dört gibi kurduk diye varsayarsak şu an iki yüz altmış iki kilometredeyiz. iki yüz altmış iki kilometrelik menzile sahibiz. Tam bizim belirlediğimiz limite kadar, işte yüzde doksanlık limite kadar ulaşmamıza bir saat otuz dakika kaldı diyor. bir saat otuz dakika kaldı. Onun hesabını da gördüğünüz gibi şu aşağıdaki değerlerle yapıyor. Aşağıdaki değerler şu an size kaç kilowattlık bir kilowatt saatlik bir akım olduğunu, bunun size ne kadarlık bir e, kilometre, saatlik kilometre şarj olarak geri dönüş e, sağladığını ve şu ana kadar şu gördüğünüz üç kilometre dediği de şu ana kadar ne kadarlık bir şarj yaptığı, bunu şu an size gösteriyor. Şimdi yanımızda bir araç var. Yanımızda Model X park etmişti. O araç gidiyor. E, şu an kablosunu çıkardı. Bakalım bu bizim elektrik akım değerimizi etkileyecek mi? Şu an dediğim gibi hız oldukça yavaş. on dokuz kilowatt saatlik bir hız. Oldukça yavaş bir hız bir Supercharger için. Bakalım şimdi onunla ayrılması etkileyecek mi? Etkilemezse ben direkt hani onun bulunduğu Supercharger'a geçeceğim. Bir bakacağım acaba bu Supercharger'la alakalı bir performans problemim var. Beklemede kalın. Evet, şu anda az önce park ettiğim Supercharger'dan ayrıldım. Çünkü orada gerçekten hız oldukça düşüktü. Saat on dört sıfır beş olmak üzere. Tekrardan bu dışarıdaki şimdi bir yana geçtim. Bir yandaki Supercharger'a bağlıyorum. on dokuz kilowatt saat gerçekten Supercharger için çok öyle kabul edilebilir bir e, hız değil. Bakalım ona bağlayınca ne gibi değerler bizi bekliyor. Hemen çıkıyorum, bağlıyorum ve geri dönüyorum. Evet, şu an gördüğünüz gibi Supercharger'ın hızı oldukça yavaş. Demek ki her zaman da böyle müthiş hızlarla şarj edemiyorsunuz. İlk defa benim başıma geliyor. Daha önce ben hiç yüzde altmış, altmış kilowatt saatin altına indiğini hiç görmemiştim. Onun onunla alakalı da birkaç videodan, daha önce çekmeye çalıştığım birkaç videodan da e, farklı farklı ekranlar koyarım. Daha önce yüz kilowatt saate kadar şarj ettiğim olmuştu. Şu an gördüğünüz gibi on sekiz kilowatta Ee, ve saat başına sadece yüz yirmi bir kilometre ekleyeceğini söylüyor. İşte biz yaklaşık üç dakikadır bağlıyız. beş kilometre gibi bir, e, süre ekledi. Bakalım ne gibi değerler bizi bekliyor. Hadi bakalım. Evet, şu an tablo gördüğünüz gibi çok iç açıcı değil. Yaklaşık bir on dört sıfır beş gibi başlatmıştık. Saat on dört otuz oldu. Hala hızımız yirmi kilowatt civarında gidip geliyor. Çok ilginç, yani çok düşük bir hız. Çünkü şöyle bir durum var. Yani biz level iki ile şarj ettiğimiz zaman o altı civarındaydı, yedi civarındaydı ve ben daha önce Supercharger'larda yaklaşık yüze kadar yükseldiğini biliyorum. Supercharger'la alakalı fiyatlandırmalarda son, e, zamları da göz önünde bulundurarak yine, e, iki farklı fiyatlandırma var. Onu da şu ekrandan zaten fi-, Supercharger'ın üzerine tıkladığımız zaman fiyatlandırmayı görebiliyorsunuz. Bundan bir hafta öncesine kadar yir-, e, altmış kilowatt saat altındaki değerler on bir sentti dakikası, altmış üzerindekiler yirmi dokuz sentti dakikası ve boş araba şarj olduktan sonra, e, aracınızı çekmeyi unutursanız veya ilgilenmez de umurunuzda olmaz da aracı burada bırakmaya devam ederseniz de dakika başı bir dolar yazıyordu. E, yine hala bugün de bir dolar yazıyor ama zam sonrasında altmış kilowatt saate kadar olanların fiyatı on bir sentten on beşe çıktı. yirmi ikiden altmışın üzerindekiler de yirmi ikiden yirmi dokuza çıktı. Yani burada hani çok böyle rakamlar küçük olduğu için çok böyle fark edilmeyebilir ama belki hani, e, eskiden on bir dolar verecekken bugün yüzde kırk, yüzde otuz, yüzde kırk, on beş on altı dolar vereceksiniz. Bundan yine bir benzinle kıyasladığınız zaman oldukça uyguna geliyor ama konu şu an o değil. Yani ben eski pe-, Supercharger performanslarını da size göstereceğim ama konu şu an hani Supercharger ile alakalı biraz da performansın ne kadar tutarsız olduğu, biraz tümermetin tarzı. Bir maçta iyi oynuyor, öbür maçta hiç yok ortalarda. Bakın yirmi bir kilowatt saatlik bir şarj. Yani bunun maksimum yapabileceği, etrafımızda yan, yandaki Supercharger'da da herhangi bir, e, araç yok. Boş olduğunu. Bunlar, çünkü bunlar ikişer, çifter çifter planlanıyor. Elektrik akımı çifter bir, e, akım iki Supercharger arasında paylaştırılacak şekilde tasarlanıyor. Öyle bir şey de olmamasına rağmen yirmi bir kilowatt saatlik bir değer var. yirmi bir kilowatt saatlik değer, e, maksimum değer dedikleri yüz kırk beşin çok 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 altında, yedide biri kadar. Yani bu gerçekten çok düşük bir değer. Biz yaklaşık yirmi beş dakikadır buradayız. elli altı kilometre gibi bir, e, menzil kattı bize. Gelin Supercharging'i bitirelim. Sonra tekrardan performansla alakalı konuşmamıza geri dönelim. Evet, Supercharger ile alakalı bölümün sonuna geldik ama size birkaç değerli bilgi vererek kapatmak istiyorum. Çünkü bugünkü performans çok farklıydı. Bence biraz daha hani böyle bizim genel olarak değerlendirebileceğiniz bir performans değildi. Çünkü daha önce ben ne zaman Supercharger istasyonuna geldiysem altmış kilowatt saat değerinde değerinin aşağısını hiç görmemiştim. Bugün ilk defa yirmi kilowatt saatlik gibi bir değer gördük. yirmi kilowatt saat gerçekten çok düşük bir değer. Yani bunu tekrar şöyle kıyaslamak için Level ikiyi biz yaptığımız zaman altı kilowatt saatlik bir değer çıkmıştı. Epitopu üç katı. Yani Supercharger dediğiniz zaman Supercharger ismini hak eden bir değer bile değil. Ben Bir hafta önce yaptığımda işte işe giderken bir gün durdum. yüz kilowatt saate çıktım ve saatlik beş yüz otuz gibi kilometre menzil eklendi. Bugünkü testimizde bizim yüz yirmi kilometre gibi. Arada hani yüz yirmiden beş yüz otuza inanılmaz bir fark var. Tabii bunu söyleyerek ben bitirmek istiyorum. Yine de en hızlı opsiyon. Ama böyle bir tecrübeyle baş başa kaldığınızda hani günlük kullanım içerisinde biraz çok da sıkıntı olmayabilir. Siz aracı aldınız, işten çıktınız, eve gidiyorsunuz, arada bir durdunuz, şarj etmek istiyorsunuz. Çok sıkıntı olmayabilir ama eğer bir uzun bir yola çıktıysanız, beş yüz altı yüz kilometrelik bir yol gidiyorsanız ve sadece tek bir supercharger varsa sizin hani diğer level ikide durup e, saatlerce şarj edebileceğiniz bir ortamda yoksa, bir tane varsa gerçekten sizi biraz yarı yolda bırakır. Çünkü mesela siz üç yüz kilometrelik yol geldiniz, bir üç yüz kilometreniz daha var. Buna e, kalacaksanız da biraz sıkıntı olur diye tahmin ediyorum. Evet, bununla beraber üçüncü bölümü tamamlıyoruz. Supercharger'da gördüğünüz gibi kuruş işte kilometre başına altı, altı kuruşluk bir performans oldu. İşte yaklaşık yirmi beş dakikada elli yedi kilometre gibi bir şarj performansına ulaştık. Tabii bu çok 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 düşüktü. Bir daha söylüyorum. Ne düşünüyorsunuz çok merak ediyorum. Evet, benim açımdan bunun biraz bir istikrarsız olması kesinlikle bir problem. Hani ben size her zaman dediğim gibi iyinin yanında kötüyü de göstermeye çalışıyorum. Tabii kötü özellikler de var. Onunla ilgili de ayrı bir bölüm geliyor. Tesla'nın en sinir bozucu beş özelliğini tartışacağız veya altı yedi duruma göre tartışacağımız bölümde geliyor. Ama onların hani içerisinde bu da olabilir diye düşünüyorum. Siz uzun bir yola çıkıyorsunuz. Sadece on dokuz kilowatt saatlik bir enerji ile şarj edebiliyorsunuz. Bu da benim için bir problemdir. Bir dahaki videoya kadar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.